Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da güncellemeleri kaldırma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle ana sayfada yer alan cihazınızın ana sayfasına yer alan ayarlar düğmesine basın. Uygulamalar sekmesine gidin. Güncellemesini geri almak istediğiniz uygulamaya dokunun. Uygulamayı bu ekrandan siliyorsunuz. Ya da fabrika verilerini sıfırlayabilirsiniz. Telefonunuzdan bir tarayıcı kullanarak güvenilir bir APK sitesine gidin. Geri almak istediğiniz uygulamayı bu sitede bulun. Dilediğiniz sürümü seçerek indirin. APK'ya telefonunuza kurulacaktır. Yani Play Store'dan bir cihazın, yani cihazınızdaki bir uygulamanın geri alınmasını, güncellemesini kaldırmak istiyorsanız uygulamayı tamamen silmeli. Ardından eski sürümünü güvenilir bir siteden tekrardan indirmelisiniz. Bu şekilde güncelleme kaldırma işlemi yapabilir. Google Play Store'un kendi güncellemesini kaldırmak istiyorsanız yine ayarlar uygulamalar kısmından fabrika verilerini sıfırla seçeneğini tıklayarak güncellemeleri kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.